Gamze!
İç organları ciddi hasar görmüş. Biz elimizden geleni yaptık ama çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Bir an önce bu gebeliği sonlandırmamız gerek.
Hayat böyle işte. Bir bakıyorsun yanında böyle sana bakan bir çift masum göz. Senin hayata tutunma sebebin oluyor. Senin dünyada kalma sebebin oluyor. Sonra yok.
Ömer, bunları benden duyman doğru değil. Doktordan dinlemen lazım.
Ne yazık ki bu gebeliği bir an önce sonlandırmamız gerekecek.
Ama bebek yaşıyor, kalbi atıyor.
Biz istiyoruz ki eşinizin de kalbi atmaya devam etsin Ömer Bey.
Ben neden oldu biliyorum. Allah beni cezalandırdı onu istemedim diye.